Küçücük fakat bir o kadar zengin, petrol ve doğalgaz rezervinde dünya liderleri arasında olan Orta Doğu'nun elması, Körfez ülkesi, Birleşik Arap Emirlikleri. Birleşik Arap Emirlikleri, Basra Körfezi'nin güney kıyısında yedi emirliğin oluşturduğu federal bir devlettir. Doğuda Umman ve Umman Körfezi, güneyde ve güneybatıda Suudi Arabistan, kuzeybatıda Katar ile komşu olan Arap Emirlikleri'nin toplam yüzölçümü yetmiş yedi bin yedi yüz kilometre karedir. Resmi dili Arapça olan bu ülkede para birimi olarak da dirhem kullanılmaktadır. Her ne kadar Birleşik Arap Emirlikleri'nin dini inanışı dediğimizde akıllara İslamiyet gelse de ülkenin yüzde dokuzu Hristiyan, yüzde on beşi ise diğer dinlere mensuptur. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İngilizlerin Basra Körfezi'nden çekilmesiyle Birleşik Arap Emirlikleri adı altında kurulan bu ülke yedi emirliği içinde barındırmaktadır. Bu emirlikler Abu Dhabi, Dubai, Acmen, Fuceyra, Resu el Hayme, Eşşarika ve Ümmü el Gayevin'dir. Yönetimde federe birimlerin her biri kendi emirlikleri tarafından yönetilirken, federasyon bu emirler arasından seçilen bir devlet başkanının idaresi altında gerçekleşmektedir. Bu yedi emirliği oluşturan Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti nüfus baz alındığında Dubai'den sonra da en büyük ikinci emirlik olan Abu Dhabi'dir. Abu Dhabi aynı zamanda siyasi, sinayi ve kültürel olarak da ülkenin merkezi konumunda yer almaktadır. Siyasi yapıları biraz karmaşık gelebilir. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri'nin siyasi sistemi bin dokuz yüz yetmiş birde yapılan anayasaya dayanmaktadır. Buna göre emirler, emirlikleri içinde mutlak iktidar sahibi konumundadırlar. Emirler kendi içlerinden birini federasyon başkanı olarak seçerler ve bu kişi anayasal bir yönetim uygulamak zorunda değildir. Ülke mutlak monarşi ile yönetilirken sınırlarının yüzde seksen altı gibi büyük bir kısmını Abu Dhabi Emirliği kaplamaktadır. Birleşik Arap Emirlikleri sivil hukuk ile şer'i hukuk birleşimi bir sistemle yönetilmektedir. Bu sistemden dolayı da insan hakları noktasında birçok sorunla karşılaşılmaktadır.
Kadınların birçok haktan mahrum olduğu ülkede cinsiyet eşitsizliği dünyada Katar'dan sonra en çok görülen ikinci ülkedir. Ülkede toplum içinde öpüşme ve uygunsuz davranışlara sopa cezası verilirken zina gibi büyük suç kabul edilen olaylara taşlanarak öldürme cezası da verilebilmektedir. Bu cezalandırma sistemi bazen öyle örneklerle karşımıza çıkar ki ülkeye turist olarak gelseniz bile kaçışınız olamaz. Örneğin ülkede Ramazan ayı boyunca Müslüman olmasanız dahi toplum içinde yemek yemeniz yasaktır. Rotamızı biraz da ekonomiye çevirelim ve bu küçük ülkenin nasıl böylesine yüksek refaha sahip olduğuna birlikte bakalım. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ekonomisinin en önemli gelir kaynağının petrol olduğunu pek çoğumuz biliriz. Lakin her ne kadar Birleşik Arap Emirlikleri denildiğinde aklımıza direkt zengin petrol rezervleri geliyor olsa da petrol rezervinde dünyada altıncı sırada yer aldıklarını söylememiz sizleri biraz şaşırtabilir. Tabii yalnızca ekonomiyi petrol rezervi kalkındırmıyor. Ülke zenginlikte dünya liderleri arasında yer alıyor. Çünkü petrol dışında muntazam bir doğalgaz rezervi gibi ekonomilerini kalkındıracak güçlü kolları var. Hal böyle olunca yetmiş yedi bin küsür kilometre karelik alanda ortalama sekiz milyonluk nüfusa sahip ülkenin yıllık kişi başına düşen milli gelir kırk sekiz bin beş yüz dolara denk düşüyor. Harikulade bir yabancı yatırımcılar diyarı olan Birleşik Arap Emirlikleri'nin nüfusunun yalnızca yüzde on üçünü Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşı, kalanını ise yabancı uyruklu vatandaşlar oluşturmaktadır. Bu oran ile dünyada en çok göç alan ülke olarak zirvede yerini almaktadır. Birleşik Arap Emirlikleri içinde ufak bir gezintiye çıktığımızda Dubai kentinin Orta Doğu'daki en önemli turizm merkezi olduğuna dikkat çekmek isteriz. Çünkü Dubai'nin turizm açısından böylesine önemli bir merkez haline gelmesi, Arap Emirlikleri'ni dünyaya açan bir kapı niteliği taşımaktadır. Turizm sektöründe dünyada beşinci tatil rotası olarak kabul edilen Dubai'nin ülke ekonomisini kalkındırmada önemli bir rolü bulunmaktadır. iki bin on üç yılında on milyon turisti ağırlayan Dubai, Orta Doğu'nun alışveriş şehri olarak da bilinmektedir. Bu alışveriş kültürü şehre öylesine hakimdir ki şehirde her sene belirli aralıklarda alışveriş festivalleri düzenlenmektedir.
Alışverişler, petroller, turizm derken böylesine zengin, böylesine uğrak bir mekan haline gelen ülkenin hiç mi kusuru yok diye sorabilirsiniz. Haklısınız da. Dakikalardır Birleşik Arap Emirlikleri'nin ekonomisini muazzam petrol ve doğal gaz rezervlerine dayanmasından, kişi başına düşen gelirin yüksek olmasından bahsedip duruyoruz. Oysa ülkede işçi hakları öylesine zayıf ki göçmen nüfusun yoğunlukta olduğu bir ülke olmasına rağmen göçmenler köleliğe yakın şartlarda emek sömürüsüne varan uygulamalara tabi tutulmaktadır. Ülkede her ne kadar yüzde yüz bir medya özgürlüğü olmasa da medya ve çeşitli sivil toplum kuruluşları her fırsatta bu işçi haklarının sömürülmesine vurgu yapmaya çalışmaktadır. Biraz tadınızı kaçırmış olsak da rotamızı farklı bir yöne çevirelim ve ülkenin enteresan olaylarını inceleyelim. Kime sorsak Birleşik Arap Emirlikleri denildiğinde aklına petrol zenginlikleri, Arap şeyhleri dışında pek bir şey gelmedi. Biz de küçük fakat refah seviyesi yüksek bu ülkeyi biraz derinlemesine araştırdık ve ilginç birkaç bilgiye ulaştık. Bunlardan en ilginci şüphesiz ki Dubai sokaklarındaki otomatlar olabilir. Otomatın neyine şaşıracağız yahu? Su verir, çikolata verir dediğinizi duyar gibiyiz. Evet, şaşıracaksınız. Çünkü Dubai'de külçe altın satın alabileceğiniz sokak otomatları bulunmakta. Ülkenin zenginliği her yerden göze çarpar nitelikte. Tabi yalnızca altın otomatı ile kalmayan Dubai'de trafikten sıkılınca onu almaya gelen helikopterler, kırmızı ışıkta beklerken altın kaplama otomobiller, son model arabalara binen polisler görmekte oldukça sık rastlanan durumlardır. İşçi hakları için bas bas bağıranlar ve sırf trafikten sıkıldığı için helikopterleriyle gökyüzünden uçanların ülkesi. Birleşik Arap Emirlikleri. Dubai halkının genel olarak farklı bir tarzı olduğuna hepimiz hemfikir olmalıyız. Çünkü buranın yerli halkı enteresan bir hobi dünyasına sahip. Mesela develerin üzerine binen robot jokeylerin yarışına ilgi duyan insanların varlığı Dubai'de çok normal bir durum. Dubai'de yaşamak isterseniz evinizde evcil bir hayvan olarak çita veya kaplan besleyebilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Bizlerin belgesellerde yaban hayatlarını izlediğimiz bu vahşi canlıları Dubai halkı boynuna tasma takıp gezdirmekte.
Dubai'de fakir olmak sanırım şimdilerde tüm herkesin hayali olabilir. Çünkü eğer paranız yoksa her şeyi ücretsiz satın alabileceğiniz süpermarketlere sahip bir emirliktesiniz. Dubai'de gökyüzü restoranları, gökyüzü A V M'leri, gökyüzü spor salonları ve elbette dünyanın en büyük yapısı olan sekiz yüz yirmi sekiz metrelik gökdeleni Burj Khalifa gibi yerden onlarca yüksekte birçok aktiviteye tanıklık etmek mümkün. Küçük olmasına rağmen süper zengin ve hırslı bir körfez ülkesi olan Birleşik Arap Emirlikleri için iki bin yirmi pandemide yıkılma yılı olmaktan ziyade zirveyi gördükleri yıl haline gelmiştir. Mars'a uzay aracı yollamaları, İsrail ile tarihi barış anlaşması imzalamaları, Covid on dokuz krizinde birçok ülkeyi geride bırakan sağlık çalışmaları yıla damgasını vurmuştur. Öyle ki eskiden İngiliz egemenliği altında bulunan ülke, salgın sırasında ürettiği kişisel koruyucu ekipmanlarını İngiltere'ye göndermiştir. Birleşik Arap Emirlikleri'ne yolunuz düşerse keskin yasaklarına dikkat etmeyi ve Burj Khalifa'da bir selfie çekmeyi unutmayın. Modern iş ve turizmin merkezi olması ile yatırımcıların incisi haline gelen Birleşik Arap Emirlikleri'ne uğrayıp bambaşka bir kültür, tabiri caizse altın kaplama bir diyarı görmek her insan için harikulade bir deneyim olabilir. Ayrıca böylesine hızlı gelişmekte olan bu ülkeye gitmek için iyi bir yatırımcı olmanıza gerek yok. Dünyanın en çok göç alan ülkesi Birleşik Arap Emirlikleri son yıllarda yetenekli gençlere de vatandaşlık verebileceğini duyurmuş durumda. Bu videodan sonra Birleşik Arap Emirlikleri'ne yolunuz düşerse İpek Yolu ekibini unutmadığınız, sevdiklerinize altın otomatlarından külçe altınlar getirdiğiniz günleriniz olsun. Bir başka ülkenin bambaşka kültürüyle yeniden görüşünceye dek hoşça ve sağlıkla kalın.